Hükümet iktidara geldiğinden bu yana İmam Hatip liselerinin açılmasını, İmam Hatip liselerinin teşvik edilmesini öngören bir politik hatta sahip. Sürekli olarak İmam Hatip okullarını destekliyor. İmam Hatip ortaokulları hükümet zamanında açıldı. Oraya öğrencinin gitmesi teşvik ediliyor. Ve oradaki öğrenci sayısı düzenli olarak arttırılmaya çalışılıyor. İlk hedef 1 milyon civarında öğrenciydi. Bugün onu hayli hayli aşmış vaziyette. Kendileri açısından bir geleceğe dönük bir sosyal garanti olarak görüyorlar İmam Hatip Lisesi'nde okuyan öğrenci sayısının artmasını, dini eğitim alan öğrenci sayısının artmasını hedefliyorlar. Bugünkü politik hat da bu. Ancak bu kendileri açısından çok verimli midir, değil midir? Bu tartışılabilir. Çünkü yani uluslararası sınavlarda, başarı endekslerinde sürekli geride kalan bir ülke açısından dini eğitimin bu kadar çok arttırılması, İmam Hatip sayısının fen liselerine oranla bu kadar çok yükseltilmesi çok verimli, çok doğru bir hat mıdır? Bu kendileri açısından bile bence tartışmalı bir konu. İmam Hatip liselerinin sayısı fen liselerinden çok daha yüksek. Böyle bakıldığında aslında oraya daha yüksek kaynak ayrılması matematiksel olarak bir orantı gösteriyor. Burada asıl problem başarılı okulların sayısını niye biz yükseltmiyoruz? Başarılı fen liselerinin, Anadolu liselerinin, yani hem uluslararası sınavlarda hem yerel sınavlarda hep üst düzey puan alan çocukların yer aldığı okulların sayısını niye arttırmıyoruz? Bu okulların sayısı arttırıldığında zaten bu kaynak problemi de kendiliğinden ortadan kalkmış olacaktır. Burada asıl problem bu kadar çok İmam Hatip Lisesi açıldı. 15 Temmuz darbe girişiminden sonra el konulan cemaat okullarının birçoğu gene İmam Hatip Lisesi ve İmam Hatip Ortaokulu yapıldı. Bu kadar çok İmam Hatip Ortaokulu ve İmam Hatip Lisesi'nin açılmış olması ülkenin eğitim sistemi açısından, ülkenin sosyoekonomik düzeyi açısından, yaratıcılığı gelişmiş, bilinçli, meraklı kuşaklar açısından verimli bir yatırım mıdır? Bunun tartışılması gerekiyor. Elimizdeki güncel verilere baktığımızda bunun çok verimli bir yatırım olmadığı gözüküyor.
Türkiye'de şu an fen liseleri ve sosyal bilimler liselerinin toplam sayısı 607 gibi bir rakamdan söz ediyoruz. 600'lü bir rakam ve bu aşağı yukarı işte eğitim gören 15 milyon öğrenci arasında bu %1'lik bir rakama bile tekabül etmiyor tam olarak. Ama aynı biçimde baktığımız zaman işte İmam Hatipler 60 bin öğrenciden 1,5 milyon öğrenci kapasitesine çıkmış. Yaklaşık işte 3 binlere dayanan, yani ortaokul ve benzeri türevleriyle birlikte liseleri 1500 civarında toplam 3500'e dayanan bir İmam Hatip kadrosu oluşmuş. Şimdi burada aslında burada tek olarak bakarsanız burada ya işte toplumun İmam Hatip ihtiyacı var. Bura üzerinden hani İmam Hatiplerin sayısı artırılıyor. Ne var bunda da diye bakabilirsiniz. Ama öyle değil. Yani tam olarak öyle değil. Genel liseler kapatıldı.
Yani ben eğer Türkiye'de bir Aleviysem, ya da seküler birisiysem ya da yaşama kaygılarım varsa ve çocuklarımı yaşama dair kaygılarım varsa ve çocuklarımın buna göre eğitim almasını istiyorsam çocuklarımı gönderebileceğim okul sadece fen liseleridir, Anadolu liseleridir. Ki oradaki eğitimi de tartışmıyorum, seviyesini, oradaki dincileşmeyi falan tartışmıyorum. Bunun haricinde bile gönderebileceğim alan burasıdır ve o çocuğumun yani işte sınava girdiğinde 1-2 milyon insanla yarıştığında ilk 100 bine girebilmesi lazım. Giremiyorsa nereye gidecek? Meslek liselerine gidecek. Ne var bunda? Meslek liseleri demek şudur. Üniversite yolunun bu çocuklar için hemen hemen mesleki alanlar hariç kapatılması anlamına geliyor. Bu da o çocuk aslında direkt sistemden ve toplumdan asimile edilmiş oluyor. Yani olayı sadece rakamlarıyla tartıştığımız zaman başka bir şey ama eğitim sisteminin komple değiştirildiğini, toplumun bütünüyle değiştirildiğini, yani işte bugün işte cumhuriyetçi, demokrat, aydınlanmacı fikre sahip bütün katmanların aslında toplumun içerisinde yer alamaz şekle dönüştürülmesi açısından bu politikalar ve bu rakamlar birbirini destekleyen biçimdedir. Aslına bakarsanız hani bu eğitimdeki bu dönüşümü hazırlayan kadroların kendi de dahil olmak üzere, hatta AKP'nin bürokrat önemli kadroları da dahil olmak üzere geçmişte çocuklarını o çok eleştirdikleri kolejlere, o çok eleştirdikleri üniversitelere göndermek için yarışıyorlardı ki bugün de yarışıyorlar. Her insan kendi çocuğunun iyi eğitim almasını ister ve iyi eğitim alabileceği okullara göndermek ister. Topluma baktığınızda bugün o aradan o sessiz yığınlar aslında AKP'ye de oy veren, belki diğerlerine de muhalif olan, sert çıkan başka bir aile modeline geçtiğimizde de onlar da kendi çocuklarını fen liselerine göndermek istiyor. Onlar da çocuklarını Anadolu liselerine göndermek istiyor. Bakın ben size daha net bir şey söyleyeyim. Anadolu liselerinde ve normal liselerde ya da mesleki liselerde okuyan bugünkü o tarikatlar, cemaatlerin aileleri, velileri çocuklarını 3 yıl boyunca bu liselere gönderiyorlar. Son 1 yıl bu liselerden alıp özel liselere veriyorlar. Özel liselerdeki amaçları ne? Özel liselerden üniversiteye geçişleri hem kolay olduğu için hem de son bir yılı bu oranda iyi eğitim aldırarak üniversiteye hazırlamak için. Yani siz dershaneleri kapattınız, siz başka bir şeyler yaptınız ama halk kendi çocuğuyla ilgili bir yolu buluyor. Ama bunu da örneğin Türkiye'de fen liselerinin ve özel liseler, genel liselerin, Anadolu liselerin gerçek oranda kapasitesini artırsınlar, gerçek oranda yatırım yapsınlar, o imam hatiplerin hepsi boş kalacak. Yani mesleki liselerin bile yani gereksiz ve niteliksiz olanları boş kalacak. Çünkü insanlar çocuklarının geleceğini eğitimde arıyor. Bizim gibi toplumlarda eğitim önemlidir ve ben hani bugün toplum üzerine eğitim istenmiyor, hani aileler çocuklarını okutmak istemiyor gibi genel bir söylem, hani sokak söyleminin doğru olmadığını düşünüyorum. Bunu aslında bu halkı yönetmeye çalışan, yönettiğini sanan iktidarlar yapıyor. Yani çünkü kendileri için düşünen akıldan, düşünen fikirden, düşünen insandan rahatsız oluyorlar ve bunu da en temel olarak eğitimle bunu dönüştürebileceğine inanıyorlar.
Kızım şeye girdi, TEOG'a girdi, kazandı. Bitirdikten sonra pazartesi günü bütün okullar İmam Hatip oldu. Ya herkes hoca çıkmayacak. Herkes bu devletin öğretmene ihtiyacı var, doktora ihtiyacı var diye düşünüyorum ben. Çünkü gerçekten kızımın okumak istediği bölümü kafası ya, herkesin İmam Hatip Lisesi mezunu olmaması gerektiğini düşünüyorum. İmam Hatip liselerine tamamen yatırım yapılmasını ben doğru bulmuyorum bir vatandaş olarak ve bir lise öğrencisi velisi olarak.
Bundan önceki hükümetler bu imam hatipler konusunda hiçbir girişimde bulunmadı. Yeni bir neslin İslamiyet'i, Allah'ın kitabını bilmesini engellemek için ne gerekiyorsa yaptı. Ama bu AKP hükümeti kapatılan bütün imam hatipler açtığı yetmiyor gibi bir de yenilerini yapıyor. Bu çok güzel bir şey. Madem Müslüman bir ülkede yaşıyoruz, o zaman bir gençlik Müslümanlığı bilmesi lazım. Benim oğlum tam burslu okuyor. Bir kuruşa masraf etmiyorum. Her türlü kitaplarını düşünebiliyor musunuz? Hiç bugüne kadar hiçbir hükümet liseye kadar bütün kitaplarını bedava veriyor muydu? Onun için bu hükümetin yaptığı her şeyi ben takdir ediyorum.
Neticeye bakan bir insanım. Eğer sonuç alınıyorsa yapılsın ama sonuç alınmıyorsa ki başarı oranı geride fen liselerine kıyasla yapılması gereksiz. İmam Hatiplere aktarılan kaynaklar araştırma, geliştirmeye ve de fen liselerine aktarılırsa ülkenin geleceği için uzun vadede daha yararlı olacağını düşünüyorum. Araştırma, geliştirme ve bilimsel yatırım bir ülkenin geleceğidir. Uzun vadede yararını görürüz, meyvesini de toplarız.